Aman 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 aman. Birikçi klas bu nasıl bir gangsta gangsta ebexta paradise kardeşim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Bu ne, bu ne?
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Ne bu? Nörü de yaptı.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Bir de bir izleyici yaptı. Bu izleyici chat de aranızda bu çocuk.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda.
İyi, iyi, iyi.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Güzel.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Severim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış.
Çıtırın listasını ben de bilmiyorum. Bak burayı çok iyi ayarlamış ama. Ulan şu vücudu yaptık, bana elleri iğne vurdun. İğnenin etkisi 7 gün yaptın. Şöyle ebesi oldu, cardı oldu. O kadar iğne basarsan tabii ki o göbek olur dediler. Ebenin nikahı. Ben sadece durdum 7 gün. Bir de karım mı çalışmam beklediler benim 7 gün. Gayet de normal göbek şeklinde değildi yani. Gayet güzel duruyor aslında, bakmayın yani. Biz yapabiliyorsa, götün yiyorsa yapsın. Yok iğnenin yan etkisiymiş. Ya iğne 7 günde etki etmiyor ki zaten. Daha fazla vakte ihtiyacım var. Ben bunu kime neye anlatıyorsun? Denizden karıngası. Bence güzel gayet. İyi ya. Çıtırın listası ne? Aa, yenilerden de almış. Piyano çalan ben. Bunu da burada açıklayayım. Ben normalde burada piyano çalmıyordum. Şafak diğer tarafta piyano çalıyordu. Biz öyle efektledik. Bilginiz olsun, ben piyano çalmayı bilmiyorum. Çok özür dilerim sizi kandırdığımız için. Şafak da ileriden çalıyordu. Eşit demiştik. Ama yakışıyor bana, çalarmış gibi yapmam bile iyi yapıyorum yani. Oğlum basenler berbat falan da ben tekrar diyorum. Lan 7 günde günde 2 defa salona gidiyorum. Yeme içme düzenim. Bir de ben ondan önce yeme içme düzenim çok boktan bir durumda. Korona morona o tarz muhabbetler, ebeler, nikahlar var. Bir de ben o 7 günde ciddi anlamda asılarak yapıyorum. Yani kardiyoyu çok fazla yapıyorum ama karın çalışma gibi olayım yok. Hayvan gibi vücudumda yağ ve hayvan gibi vücudumda bir su var. O suyu atmak çok sıkıntı. Yani ne derler ona, o su ne oldu diyorlar ya. Suya bir şey oldu diyorlar. Yani belli bir su oranı var yani omuzlarımda falan basenlerde ama gayet iyiydi. Ben gene vücut üçgen şeklinde geliyordu. Önemli.
Çizdik, oynadık kanka.
Asıl her zaman bunun patlama yerleri önemli. Tava mı? Oo, tava sahnesini koyuyorlar Ruslara. <laughs> Vay be, karantinada olduğum dönem. Güzel güzel. Sakallarındaki beyazlara baksana. Güzel ama güzel güzel. Şu sahneyi koyması iyi olmuş baba. Arka ama var ya, şu turnuvanın şurasında kazandık okey, ama şu turnuvanın şurasında alttaki takımlar bir dayansa ben öyle bir şatkal vermişim ki söyle bak, herkesi tavalayacaktım. Herkesi ya, şuradaki olan herkesi tavalayacaktım ben ya. Bana salacaklardı sadece var ya. Sadece bana salacaklardı. Öyle Türk'ün Türk'e tava atması değil arkadaşlar. Öyle salak salak hareketleri yapmayın. Geçin böyle turnuva buna benzer organizasyonu yabancılara tava atacaksanız atın. Gerizekalı olmayın. Kendi kendinizi bitirmeyin. Güzel, güzel, güzeldi, güzeldi. Bizim izleyicinin yapması Melih bayağı iyi ya Melih. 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 Melih yapıyorsun bu sporu. Güzel, güzel. Beğendim.